Bildiğiniz üzere dün Manifest Winx evreninden Trix karakterleri canlandırmalarıyla paylaşım yaptı. Biliyorsunuz zaten bir makyaj markasıyla işbirliği yapıyorlar. Onun devamı niteliğinde bir paylaşımdı bu. Ve şunu söylemek istiyorum, hemen olumlu yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Bence Manifest kızlarına Dark Side olayı çok yakışmış. Ve her zaman Dark Side'ı destekleyen biri olarak da bu durum çok hoşuma gitti. Ve bence bu durum Zoktay'ın da hoşuna gitmiştir. Çünkü Zoktay daha önce Star Wars evreninde Dark Side'ı desteklediğini söylemişti. Harry Potter evreninde de Slytherin House'tan olduğunu söylemişti. Kaldı ki bence bu Trix karakterlerine en çok benzeyen kişi Zoktay olmuş. Icy'ye bence gerçekten benzemiş. Olumlu olarak bunu söyleyebilirim. Dark Side'ı Manifest'e çok yakıştırdım. Gelin şimdi olumsuz yorumlarımı paylaşayım. Bilmeyenler için Trix karakterlerinden bahsetmek istiyorum. Icy, Darcy ve Stormy 3 karakter var ve 6 kızımız olduğu için her karakteri 2 kızımız canlandırmış. Stormy, Hilal ve Esin canlandırmış. Darcy, Sueda ve Mina canlandırmış. Icy'yi de Zoktay ve Lydia canlandırmış. Şimdi öncelikle olumsuz yorumlarım olarak şunu söyleyebilirim. Kostümlerdeki detaylar retouch yapılmamış ya da hani hemen koyayım şuraya. Mesela Lydia'nın eteğinin işte o dikişleri sökülmüş, onlar gözüküyor. İğnesi gözüküyor Lydia'nın orada. Sonra Hilal'in buradaki iğnesi gözüküyor. Yani bu detaylar daha önceki Winx işbirliğinde, yani Winx olayında da vardı. Yerlerdeki pislikler olsun, işte spot ışığının gözükmesi, böyle hani hiç profesyonel olmayan böyle fotoğraflar paylaşılmıştı. Yine bunda da böyle sanki çok özenilmemiş gibi geldi bana. Icy, Darcy ve Stormy deyince de şuralarında böyle üçgenimsi o makyaj geliyor aslında insanın ilk başta aklına. Ama o makyajı kullanmamışlar. Neden olduğunu bilmiyorum. Ama aslında bir far paleti reklamı için bence inanılmaz bir makyaj. Niye onu kullanmadılar? Daha dikkat çekici bence. Bilmiyorum. Ama her neyse, yani bu en ufak bir detay. Dediğim gibi çok fazla özenilmemiş geldi. Bu bir dark side olduğu için arka fonu beyaz kullanmışlar. Daha dark bir tema kullanabilirdi. Bunu da anlamadım. Örneğin Hilal Stormy ve Stormy'nin saçlarının böyle pufuduk yapabilirlerdi. Hilal buna çok uygun. Çünkü saçları zaten böyle kıvırcık ve dalgalı gibi Hilal'in saçları. Daha da kabartabilirlerdi. Hilal'in öndeki o mor şeyleri inanılmaz kötü duruyor. Ona en azından şekil verebilirlerdi. Yani mesela Esin'i ben ilk baktığımda hiç anlamadım. Hani Stormy'yi canlandırdığını fark etmedim bile. Sonradan işte fark ettim Esin'in Stormy'yi canlandırdığını. Böyle detaylar var. Sonra bu Trix karakterleriyle Rüya şarkısıyla dans ettikleri bir video var. Orayı arkada bir dark tema yapmışlar ama Rüya şarkısıyla dans ediyorlar. Yani buna en azından buna böyle rüyayı daha darklaştırdıkları, mesela AI ile yapıyorlar ya, bu zamanda böyle popüler oldu. Daha böyle rock'ımsı, metalimsi böyle versiyonları var. Daha böyle dark temalı bir rüya şarkısıyla mesela kızlar bu karakter kostümleriyle dans edebilirdi. Onu da yapmamışlar. Umarım daha iyi, daha güzel projelerde Manifest'i görürüz diyorum. Bu kadar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.